Harley Davidson'ın toplamda kendi orijinal serisinde tam üç tane çeşit akü bulunmakta arkadaşlar. Bizlerin bir önceki bölümde bahsettiğim gibi motorumuzu aldığımızda üzerine gelen akü A G V olarak geçmekte. Bu bir standart e, akü. Üzerindeki standart ekipmanları çalıştırmak üzere tasarlanmış bir aküden bahsediyoruz. Ancak işte az bilinen noktalara gelelim. Motorunuza diyelim ki ses sistemi eklediniz, ses sistemi update ettiniz veya aydınlatma ekipmanları taktınız, ledler, arka stop lambaları, farı değiştirdiniz, pek çok farklı aydınlatma gruplarını eklediniz üstüne. Bu durumda ne olacak? Motorunuz çok daha normalden fazla elektrik tüketiyor. İşte bu durumda da motorunuzda standart A G V akü yerine Harley'in yine kendi ürettiği lityum bataryaya geçmenizi tavsiye ederim. Bunun birkaç tane nedeni var. Bir tanesini bu bölümde sizlerle paylaşacağım. Onlardan bir tanesi de şudur arkadaşlar. Bu batarya motorunuzun çok daha uzun ömürlü, yani üç yıl değil beş yıl dayanabilmesine olanak sunabilmekte. Ayrıca C C A dediğimiz değeri de daha yüksek tutmakta. Bunu da nedir? Dediğim gibi diğer bölümde bahsedeceğim size. Lityum pillerin bir başka özelliği de hafif olmaları, daha kompakt olmaları ve daha güvenilir olmalarıdır arkadaşlar. Görüşmek üzere.